Merhabalar sevgili gençler. Soru çözümüyle alakalı yeni videomuzla karşınızdayız. Dilerseniz hemen videomuzla başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şöyle yine geçen yıl çıkan bir sınav sorusu. Bize şöyle demiş. Zeynep parasının yarısıyla 30 TL'lik olan A marka kedi maması, ya diğer yarısıyla da 50 TL'lik B marka kedi mamasından almış tamamıyla. Bu paketlerden markası aynı olanlardan 6 tanesini evinde besledi. Ne yapıyormuş? Markası aynı olanlardan. Değil mi? Markası aynı olanlardan 6 tanesini kendi evindeki kediler için ayırmış. Geri kalanlarını da barınağa götürmüş. Barınağa götürdüğü markalardan A'nın A'daki marka sayısıyla B'dekilerin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Birbirine eşit, yani geri kalanlar birbirine eşitmiş. O zaman benden istediği şey ne? Zeynep bu mamalar için kaç lira para harcamıştır? Ben her birinden kaçar tane mama aldığını bulacağım ya da her biri için ne kadar para harcadığını bulacağım. Toplam değeri sonrasında bulacağım. Hemen şöyle söyleyebiliriz. Ben şöyle yazayım. Denklem kuracağız. Denklemi de şöyle söyleyeyim. Parası toplam 2x lira olsun. Yarısı x lira, diğer yarısı x lira olsun. X lirayla 30 TL'lik, diğer x lirayla 50 TL'lik mamalar alsın. O zaman x lirayla x'i 30'a böldüğümde A markasından hemen şöyle yazıyorum. A marka dedim. Ne kadar, kaç tane gelecektir? X bölü 30 tane değil mi? Peki yazıyorum şöyle. B marka mamadan kaç tane gelecektir? X bölü 50 tane mama gelecektir söylüyoruz. Peki aynı markadan 6 tanesini evine bırakmış. Evindeki kediler için bırakmış. Ama hangisinden bıraktığını söylememiş. Geri kalanların eşit olduğunu söylemiş ama. Dikkat ederseniz A marka daha ucuz olduğu için A'dan daha çok mama gelecek. B A'ya göre daha az olacak. Dolayısıyla tamamını A'dan kullanması gerekiyor değil mi? Buna demek ki biz nereden 6 tane mamayı bırakıyormuşuz? A markadan bırakıyormuşuz. O zaman geriye kalan mamalardan X bölü 30 tane mama vardı A'dan. 6 tanesini eve bıraktım kediler için. Geriye kalan B markaya eşit oluyormuş. X bölü 50'ye eşit oluyormuş. Denklemde eşitliği sağlarsak X'i hemen bulabiliriz. Şöyle yapıyorum. 6'yı çekiyorum şu tarafa. Şunu karşıya atıyorum. X bölü 30 eksi X bölü 50 Eşittir 6'dan diyorum. Paydalarını eşitliyorum. Şöyle oldu. 5x eksi 3x bölü 150 eşittir 6'dan. Ben hemen şöyle sade bir şekilde x'i çektim. X eşittir 450 TL. İşlemi uzatmadım. X kaçmış? 450 TL'ymiş. Peki bizden parasının tamamını istemiş. Dolayısıyla 450 TL şuradan olacak. 450 TL de şuradan olacak. Toplam ne kadar para harcamış olacak? 900 TL para harcamış olacak. Güzel bir soruydu bu da. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Üslü sayıların çözümlemesiyle alakalı güzel bir soru sormuşlar. Bu da sınav sorusu. Bir ondalık gösterimin basamak değeriyle alakalı bilgi vermiş. Uçakla seyahat eden bir yolcu ne yapıyormuş? Kütlesi 8 kilogramdan az. Özellikle belirtiyoruz. 8 kilogramdan az olması gerekiyormuş valizinin. Peki Aycan'ın valizi ne kadarmış? 9,08 kilogram. Valizin ağırlığı fazla. O zaman uçak kabul etmeyecektir. Bazı eşyaları çıkarması gerekecektir. Eşyalarla alakalı, eşyaların ağırlığıyla alakalı çözümlemeler vermiş bize. Hangisini çıkarırsa valizini alabilir demişler. Hemen biz eşyaların çözümlemesini vermiş, değerlerini yazalım karşılarına. Ben hızlı bir şekilde yazacağım. Şöyle karşısına yazayım. Dikkat ederseniz hani biz neyle başlıyorduk? Önce 10 üzeri verilen sıfırın solundakiler, daha doğrusu virgülün solundakiler 0, 1, 2, 3 şeklinde gidiyordu. 10 üzeri 0, 1, 2, 3. Sağındakiler de 10 üzeri eksi 1, eksi 2, eksi 3. Demek ki dikkat ederseniz eksi 1 ile başladığı için 0, virgülün sağında kalan. Yani şöyle virgülün sağında kalan rakamlar bunlar. Alıyorum sırayla 9 var önce. Sonra 8 var. Virgülün önünde sayı yok, 0. Aslında neymiş? Eşyanın ağırlığı neymiş? 0,98 kilogrammış. Peki kitap için 10 üzeri 0 ile başladığı için 10 üzeri 0 biliyorsunuz virgülün hemen ilk solundaki ilk rakamdı. Burada da devamında 1 vermiş. Bu da virgülün sağındaki ikinci değerimizdi. Peki hemen geliyorum montun ağırlığını yazmaya. Bu da aynı şekilde 0,9, 10 üzeri eksi 2 yok. Bunun için 0 atıyoruz. Sonra 10 üzeri eksi 3'lü için 5 geliyor. Bunları aldık. Son ağırlığımız laptop 1, 10 üzeri eksi 1 yok 0. 10 üzeri eksi 2 yok 0. 10 üzeri eksi 3 için 9 yazıyoruz. Kilogram, kilogram diyoruz. Peki bizden ne istiyor? Hangisini valizden çıkarırsam ağırlığım 8 kilogramdan az olacak. Tek tek çıkarabilirsiniz. Ben tek tek çıkarmayacağım. Verilen değerden bizden ya da isterseniz tek tek çıkarayım görün. Hemen şöyle yazayım köşeye.
9,08'di ağırlığım. 0,98'i çıkarırsam ne olacak? Onu yazayım. 0, 1, 8,1. 8'den ağır değil mi? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Ayakkabı için, şurası ayakkabıydı. O zaman ayakkabı için ne diyoruz? Ayakkabı olmaz diyoruz. Peki geliyoruz kitap diyoruz. Ağırlığımız 9,08'di valizimizin ağırlığı. 1,1'i çıkarırsak şöyle çıkardık 8, 9, 7. 7,98 kilogram. A 8'den az oldu. O zaman kitap ne oluyormuş? Kitap oldu. Cevabımız zaten olan hani hangisini çıkarmamız gerektiğini sordu. Bulduk cevabımızı. Cevabımız Bursa Cizre şıkkında gösterilmiş oldu. Güzel bir soruydu. Dikkat ederseniz sınavda çıkmış, zorlayıcı bir soru da değil yani. Yani aslında dikkat etmemiz gereken yerleri çizersek geri kalanda da soruyu bulmak için çok da zorlanmayacağız. Devam ediyorum. Geçtik. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorular bundan sonrakilerde. Bakalım ne demiş soruda? 9 tane bir yüzlerinde farklı doğal sayı yazılan kartlar verilmiş 9 tane. Bunları ters çevirdiğimizde üzerinde yazan doğal sayı göremiyormuşuz. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları ilk kutuya, şu şöyle yazayım. Evet. Şunu ilk kutuya, şunu ikinci kutuya, şunu da üçüncü kutuya yolluyormuş. Peki bize 8 tane kartı vermiş. 9. kart belli değil. 9. kartın hangisi olabildiğini istemiş. Hangisi olabilir? Ters çevrilen kartın hangisi olabileceğini istemiş. Şöyle ben tahtayı sileyim. Hemen sorumuza devam edelim. Peki bir tane asal olanları nereye atıyormuşuz? Siyaha atalım. Peki bir tane asal olanlar kimler? Ya asal sayı olacak kendisi ya da bir tane asal çarpanı olan, yani 2 üzeri, 3 üzeri, 5 üzeri, 7 üzeri, 11 üzeri şeklinde yazılan sayıları seçmemiz gerekecek. Dikkat ederseniz 19 için ne diyorum? 19 siyah kutuya atılacak değil mi? Çünkü bir tane asal çarpanı var. 81 3 üzeri 4 olduğu için bir tane asal çarpanı var. Siyah kutuya atılacak. Peki 105 için 105'i biliyorsunuz. 105'i ayırdığımda 3, 5 ve 7 çarpanları olacak. 3 tane, 3 tane olanı nereye yolluyorum? Kırmızı kutuya.
Peki 96, 96'yı ayırdığımda 2 ve 3 olacak sadece asal çarpanları. Dolayısıyla ne olacak? 2 tane, 2 tane olan nereye? Mavi kutuya. 24 de çarpanları, asal çarpanları 2 ve 3. Bu da mavi kutuya. 18 aynı şekilde 2 ve 3. Bu da mavi kutuya. 128 2 üzeri 7 olarak yazabiliyoruz. Bir tane asal çarpanı var. Nereye? Siyah kutuya. 30 da 2, 3, 5, 3 tane çarpan olduğu için 3 tane çarpanlar kırmızı kutuya. Peki hemen sayıyorum. Her birinden üçer tane olması gerekiyor değil mi? Çünkü eşit sayıda kutulara yerleştirilecek. Her biri eşit sayıda olacağını söylemiş her kutuda. Siyahlar 1, 2, 3. Dolayısıyla o zaman siyaha 19 gelecek, 81 gelecek ve 128 gelecek. Peki mavi kutuya hangi sayılarımız gelecek? 2 tane çarpan olanlar 96, 24, 18. 96, 24 ve 18. Bunlar da buraya geldi. Aa, demek ki buradan bir tane kartımız eksik. Buraya kimler geliyordu? 105, 30 ve ters çevrili olan. Peki aslında bizden ne istemiş? Böyle uzun uzadıya böyle yazmışlar. Bir sayfalık bir soru. Aslında bizden 3 tane asal çarpan olan sayı hangisidir demek istemişler. Yani bu kadar soru uzatmışlar ama 3 tane asal çarpanı. 90 için dikkat ederseniz çarpanlarımız 2, 3, 5, 3 tane zaten cevabımız A şıkkında. Peki diğerleri 121, 11 üzeri 2, 1 tane asal çarpan var. Gitti. 144, 2 ve 3, 2 tane asal çarpan var. Gitti. 196, 2 ve 7, 2 tane asal çarpan var. Gitti. Cevabımız 90. Yani uzun uzadıya bir sayfalık bir soru var karşımızda. Ama sorunun özünde ne istemişler bizden? 3 tane asal çarpanı olan sayı hangisidir demişler bize. Biz de şıklarımızda A şıkkında 3 tane asal çarpan olan soruyu bulduk. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz. Bu da güncel bir soru. EBA TV ile alakalı yayınlanan güncel sorulardan biri. Bize şöyle demiş: EBA TV'nin dijital platformda yaptığı yayınlarla alakalı dağılım verilmiş. 5 gün boyunca 9.30'da başlayan tüm dersleri dağılımı vermiş ve bu saatte diğer sınıflara ait yayın yapılmayacak. Peki burası önemli. Burası bizim için önemli. Ben özellikle altını çizdim. Niye önemli? Devamında göstereceğiz. Bu soru için diyor ki bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in En çok izlediği ders matematiktir demiş. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca bu platformdan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? Peki ben Zeynep hangi kademede? İlkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Nereden bileceğim? Aha şurada belirtmiş. Ne demiş? Bu saatte başlıyorsa diğer ders yayınlarını izleyemeyeceği için biz hemen buradan ayırt edebileceğiz. Yani aslında en çok da matematiği izlediği için biz kademelerde 5 gün boyunca hangisinde matematik çoksa Zeynep o kademede yer alacak diyeceğiz. Dikkat edelim. İlkokul 1. sınıfta bir tane, iki tane, üç tane. 3 defa matematik, 3 gün matematik dersi varmış. Peki ortaokulda 1, 2, o zaman Zeynep ortaokula gitmedi. Kesin belli. Peki lise mi? 1, 2, o zaman Zeynep'in gittiği sınıfı belirledik, kademeyi belirledik. Özellikle altını çizdiğimiz iki yerle en çok matematik dinliyormuş, görüyormuş ve diğer yayınlarda çakışmıyormuş. Dolayısıyla biz Zeynep'in gittiği sınıfı bulduk. Birinci sınıfmış Zeynep. Peki birinci sınıf olduğu için hangi platformda, daha doğrusu hangi kısımda izleyecek? EBA TV İlkokul'dan izleyecek değil mi Zeynep? Dolayısıyla bize verilen örnek uzay burada. Kaç gün? Örnek uzayımız 5 gün. Peki bunlardan ne istiyordu? Kanalın numarası çift olan. Kanalın numarası çift olan şöyle 410, 106, başka da yok. O zaman 2 tane olduğu için cevabım 2/5 yani C şıkkı olacaktır. Dikkat ederseniz yine aynı şekilde böyle gözlerinizi korkutan uzun uzadıya bir soru verilmiş. Ben hangisi olduğunu nereden bulacağım? Bunu da yine aynı şekilde grafikle olasılığı harmanlamışlar. Çok da böyle güzel soru sormuşlar, güzel soru hazırlamışlar. Zor değil dikkat ederseniz. Sadece ben Zeynep'in hangi kademeye gittiğini belirliyorum. Onun sonrasında kolay bir soru olmuş oluyor. Geçiyoruz diğer sorumuza. Kareköklerle alakalı bir soru karşımızda. Hemen şöyle çekelim. Peki, kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebiliyormuş. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeylerinin alanı ne kadarmış? Kare olduğu için karenin alanı. Hatırlarsanız biz şöyle bilgi anlatmıştık kare köklü ifadelerde. Hemen şöyle hatırlatayım size soruyu, oradan sonra devam edeyim. Karenin alanını kökün içine yazdığımızda neye eşit oluyordu? Karenin bir kenarı değil mi?
Karenin bir kenarı. Hatırlatmış olayım. Sizler de kendiniz bunu yapabilirsiniz. Alanı vermiş. Bir kenarla alakalı varsa demek ki o zaman ben hatırladım. Öğretmenim kare köklerde karenin alanını kökün içinde yazdığında karenin bir kenarına eşit olduğunu söylüyordu. Hemen oradan hatırladım. Peki kare tekerlekli bisiklet için hazırlanmış olan platform görseli verilmiş. Bisiklet tekerlerinin kenar uzunlukları üzerinden geçtiği yarım dairelik, yani şuralardan geçtiği şu kenarı şu yarım dairenin çevresine eşitmiş. Yarım daire biçimindeki silindirin uzunluğuna, yüzeyinin uzunluğuna eşit oluyormuş. Buna göre bu bisiklet 30 tane eş yarım silindirden, 30 taneymiş silindirlerimiz. Bu platformda A'dan B'ye doğru gidecek. Bizden A ile B'nin arasındaki mesafeyi istemiş yine. Hemen şöyle yapalım. Önce karenin alanını vermiş, bir kenarını bulalım. Şöyle yazıyoruz. Karenin alanı 1125. Peki 1125'i kökün dışına çıkardığımda ne olacak? 15 kök 5. Karenin bir kenarı. Peki karenin bir kenarı silindirin neresine eşitmiş? Yarım silindirin yüzeyine eşitmiş. Peki yarım silindir olduğu için normalde silindirin tamamı olsaydı, daha doğrusu çemberin tamamı olsaydı 2 pi r'den bulacaktık. Yarısı olduğu için de pi çarpı r'den bulacağız. Dolayısıyla pi'miz kaç? 3. R'yi bilmiyoruz. Neye eşit oluyormuş? Karenin bir kenarına. Yani şuna eşit oluyormuş. 15 kök 5'e eşitmiş. Peki hemen şuradan eşitleyelim. 3'ler 3'ler sadeleşti. R eşittir 5 kök 5. Ben verilen silindirlerin yani çemberlerin yarıçapını kaç buldum? 5 kök 5. Peki dikkat ederseniz burada yarıçap değil çap olduğu için kaç tane çap var uzunlukla A ile B arası? Hemen şöyle yazıyorum. A ile B arası uzaklık diyorum. Neye eşitmiş? 30 tane çapa eşitmiş değil mi? 30 tane çapa eşitmiş. Dolayısıyla 30 çarpı yarıçapımız 5 kök 5 ise çapımız 10 kök 5 olacaktır. Çarptığımızda da 300 kök 5 şeklinde karşımıza çıkacaktır. 300 kök 5 santimetredir. Güzel bir soruydu bu da. Sadece ne yapmamız gerekiyordu? Verilen ifadelerde karenin bir kenarını şöyle yazayım istiyorsanız. Bu neydi? Karenin bir kenarı Karenin bir kenarı neye eşitmiş? Karenin bir kenarı silindirin ya da verilen çemberin yüzeyine eşitmiş değil mi? Silindir yüzeyi, hatta yarım silindir yüzeyi diyelim. Yarım silindir yüzeyi eşittir karenin bir kenarı. Karenin bir kenarı şeklinde eşitlemeyi yaptıktan sonra yarıçapı buldum. Uzunluğum da 10 tane çap olduğu için yarıçap değil. Şıklarda 150 kök 5'i de vermişler. Düşebiliriz Bursa şıkkına. Dikkat etmemiz gereken 30 tane çaptan oluşuyor. 30 tane çaptan oluştuğu için de çapı kabul etmem lazım. 10 kök 5 şeklinde soruyu çözüp 300 kök 5 deyip Diyarbakır şıkkını işaretlemem lazım. Bu derslik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.